Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili boğalar diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi boğa olanlar. Evet, ilginç bir hafta, çok büyük ilginç biliyorsunuz. Hemen geçtiğimiz pazar ve Plüton Kova burcundaki yolculuğuna salına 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 girdi. Evet, kozmik dev diyoruz. O cüce devin, kozmik devin muhteşem bir şekilde Kova burcuna geçmesiyle birlikte çağa yeni bir adım attık. Yıllar sonra konuşulacak Kova'nın yaptıkları tabii ki hemen çok ilk etapta bu kadar ağır etkili olmayacak. Yavaş yavaş kendisine alıştıracak, yenilikler getirecek. Ve tabii ki kozmik dünya ile ilgili sözler, konuşmalar, herkes bir şeyler söyleyecek ama en zamanı on bir Eylül, on bir Ekim iki bin kırk dört senesine kadar son sözü Plüton Kova'da söyleyecek. Evet, Plüton'dan çok korkuyoruz, hepimiz korkuyoruz ama onun yeniliklerine boyun eğmekten başka çare yok. Çünkü büyük enerjilere asla karşı gelemiyoruz. Merkürler, Venüsler ve Aylar bizim baş edebileceğimiz gezegen toplulukları ama Uranüsler, Plütonlar, Satürnyen taraflarımız, Satürnler bizi maalesef terbiye ediyorlar. Olayların akışını değiştiriyor, değiştiriyorlar. Hayatımıza yeni pencereler açıyorlar. Biten bitiyor, giden gidiyor, kalan sağlar bizimdir diye hayatımıza devam ediyoruz. Yükselen boğalar özellikle bu hafta pazartesi İkizler Burcu'nda olan aydan çok güzel bir etki alıyorsunuz. Pazartesi biraz aya, para ayarınıza dikkat edin. Para ile ilgili, çünkü ay sizi duygusal masraflar, duygusal konularla ilgili, alışverişle ilgili sakıncalı alışverişler yapmanıza neden olabilir. Parayla ilgili çok dedikodu duyabilirsiniz. Yanlış insanlara istemediğiniz borçları verebilirsiniz. Duygusal para harcamaları söz konusu olabilir. Aman sevgili boğalar, bu konuya lütfen çok dikkat edelim. Evet, Salı ve Çarşamba ay Yengeç Burcu'nda. Yengeç Burcu güzel, aynı zamanda boğaya çok destek veren bir evdir. İletişim evi. Duygusal konuşmalar, yardım almak, aileniz, çok sevdiğiniz insanlarla güzel konular konuşmak, yumuşatıcı, ilişkileri daha iyi yönde yönlendirici güzel konuşmalar. Aynı zamanda kız arkadaşlarınız ve bayan arkadaşlarınızla kuracağınız güzel diyaloglar sizi özellikle çarşamba ve salı ve çarşamba destekleyecek. Fakat perşembe günü bir dolunayımız var sevgili boğalar. Dolunay sizin aile ve yuva evinizde Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor ve müthiş bir kare açı alıyor. Çünkü tam tepe evinizde Kova Burcu'ndaki Plüton'la karşı karşıya güç oluşturuyorlar. Evet, ev ve aynı zamanda kariyer evinizle ilgili ve aile evinizdeki yaşanabilecek gerilimli ve kafa karıştırıcı konular. Bazen düşünürsünüz, iş hayatı ve aile hayatı arasında kalacağınız konular vardır.
Bu konular daha çok gündeme gelecek ve siz kesinlikle ailenizle ilgili konular ya da aile içinde yaşanan konulara daha dönük, daha real, daha keskin kararlar vermek zorundasınız. Çünkü Plüton hala sizin üzerinizdeki o kariyer konusundaki baskıcı etkisini daha göstermedi veya değişim etkisini maalesef daha göstermedi. Evet, bakalım ilerleyen yıllarda nasıl da gösterecek. Bu arada Uranüs ve Jüpiter size her konuda destek veriyor ama Perşembe günü Plüton, Dolunay ve aynı zamanda Uranüs ve Jüpiter karesi sizin için bayağı bir zorlayıcı etki. Kendi kendinize sorularınız oluşabilir. Ben kimim, neyim, ne yapmak istiyorum, aileme karşı nasıl bir tavır takınmalıyım, işimi değiştirmek zorunda mıyım veya işimle ilgili bir yenilik yapmak istiyor muyum? Yeni diyalog içinde olduğum insanlara isteklerimi nasıl kabul ettirebilirim? Bütün bunlar sizin sorgulayıcı konularınıza etki olacak. Bir de güç teşkil eden insanlarla güç savaşı içine girebilirsiniz. Merkür tabii ki hala Oğlak Burcu'nda olacağı için bu da sizin için güzel. Çünkü Oğlak Burcu sizin aynı zamanda yolculuklarla ilgili, konularla ilgili, ulaşımla ilgili, uluslararası ilişkilerle ilgili konuları biraz daha hızlandıracak. Ve çarşamba günü Venüs özel Yay burcuna, Oğlak burcuna geçiyor. Orada biraz daha enerjiniz yükseliyor. Yani çarşambadan sonra yolculuklarla ilgili önemli konular, devamlı hareket halinde olacaksınız. Bilge kişilerle bir akıllıca, tecrübeli konuşmalar yapacaksınız. Kendinizi daha çok derinleştirmek istiyorsunuz. Bu hafta özellikle bu değiştirme ve derinleştirme konusunda başarılı olacaksınız diyoruz. Sevgili boğalara da güzel bir hafta dileyelim mi? Hadi dileyelim bakalım. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.